Evet değerli arkadaşlar, bir soru sordum, çıldırdılar. Medya, Cumhuriyet tarihinin en kötü günlerini yaşıyor. Parayı verenin düdüğü çaldığı bir medya düzeni var. İktidar medyası kamu kaynaklarıyla ya da kamu bankalarındaki kredilerle beslenen bir medya ve dümen suyuna girmiş iktidarın. Diğer yanda ise hazineden aldığı yardımlar ve belediyelerden gelecek gelirlerle beslenen bir muhalefet medyası var. Ben dedim ki siz iktidar medyasını biliyoruz zaten. Kamu bankalarından, kamu kaynaklarından besleniyorlar. Muhalefet medyasına sizin bunlardan bir farkınız yok. Siz de maaş alıyorsunuz dedim. Önce iftira atıyorsun dediler. Sonra dediler ki bir sözleşme yaptık. Ya utanmazlığı bu kadar olur.
Maaşın adını sözleşme yapmışlar. Hizmet satın alıyorlarmış. Haraca bağlamışlar bütün muhalefet belediyelerini. Her bir belediyeden, her bir belediyeden haraç alıyorlar. Haraç resmen. Aylık maaş alıyorlar. Bir tanesini açıkladım. Mudanya'yı açıkladım. Şimdi ne diyorlar? Ticari sır. E, A K P'ye benzediniz kardeşim. Biz de A K P'ye bazı sorular sorduğumuzda ticari sır bunlar açıklanamaz diyor. Sizin A K P'den ne farkınız var? Şimdi tekrar soruyorum. Mudanya'yı açıkladım. Sırayla açıklayacağım bazılarını. Hangi belediyeden ayda kaç para alıyorsunuz? Bunu açıklayın. Besleme basınsınız siz. İktidar basını, medyası nasıl beslemeyse siz de beslemesiniz. Neymiş? Bağımsız gazetecilermiş bunlar. Allah Allah. Siz nasıl bağımsız gazetecisiniz ya? İktidara laf ediyorsunuz. Muhalefete niye laf edemiyorsunuz? Sizin iktidar medyasından ne farkınız var? Bakın ben size bir örnek vereyim. Memleket Partisi'ndeyken tweet atan bir arkadaşımız var. Halk T V, K R T, Tele bir tüm muhalefet partilerini, Deva Gelecek Partileri dahil ekrana çıkartıyor. Memleket Partisi'ni davet etmiyorsa bunu normal mi değerlendireceğiz? Bundan sonra hiç kimse hiçbir kanal için yandaş demesin. Bu arkadaşımız Memleket Partisi'ndeyken bu tweet'i atmış. Memleket Partisi'nden istifa etmiş. Saat yirmi birde Tele bir, Tele bir'deyim diye tweet atmış. Sevsinler sizin demokratlığınızı. Değerli arkadaşlarım, ne var bunda diyenler var. A K P de aynısını yapıyor. E, muhalefet de yapsın canım, yararlansın bundan. İşte rezillik bu. İşte kokuşmuşluk bu. Utanmazlık bu. Yani bütün renkler hızla kirleniyordu. Birinciliği beyaza verdiler diyor ya şair. Bütün renkler kirlendi ama muhalefet de kirlenmeyi bir marifetmiş gibi sayıyor. Ayrıca bir başka savunmaları var. Ya Muharrem İnce, sen Cumhurbaşkanı adayıyken senin ekibinle de sözleşme yaptık. Seni de o zaman çok gösterdik, canlı verdik. Şimdi veremiyoruz. Niye? O zaman senden para alıyorduk. Seni gösteriyoruz. Şimdi parayı başka yerden alıyoruz. Onları gösteriyoruz. Vereceğim paranızı ya. Kaç paraysa bir söyleyin bakalım da. Böyle, böyle medya olur mu? Böyle basın olur mu? Böyle gazetecilik olur mu? Parayı alırken gösteriyorlar, parayı almaz. Ya bu bir kamu hizmetidir ya. Mecbursun kardeşim. Haber değeri varsa sonra da utanmadan senin haber değerin yok göstermiyoruz diyorsun. Vereceğim paranızı.
Tarifenizi gönderin. Biz toplarız aramızda veririz ya. Kamu hizmeti yapıyorsunuz siz. Kokuşmuşsunuz, çürümüşsünüz. Değerli arkadaşlarım, gazetecilik yapın diyorum. Dal kavukluk yapmayın. Soytarılık yapmayın. Merdan Yanardağ denilen bir zat var. Bana ağır laflar ediyor. Görüyorum. Ciddiye aldığımdan değil de bakın niye neden bu adamı ciddiye almıyorum biliyor musun? Adamın tweetlerine bakın. Kürtlerin ayrılması ve bağımsız bir devlet kurmasının bence hiçbir sakınca yok. O devletin niteliğinin ne olacağı önemli. Bu tweet'i atan bir zavallı bu. Denktaş aynı zamanda Kıbrıs'ta birçok kontrgerilla operasyonunda muhalifleri öldürten sağ milliyetçi bir politikacıdır. Roket atmak üzereyken vurularak öldürülen saldırgan P K K'lı çıksa, çıksa bile bu suikastı P K K'nın yaptığını söylemek en kolaycı açıklamadır. P K K sever. Dinci, ulusalcı ve liberal ön yargılar nedeniyle dürüst bir Kemalizm tartışması bile yapılamıyor. Öcalan bu konuda doğru çizgide. Bir şey unutmuş burada. Sayın dememiş bir tek. Bu rezil adamın neyiyle uğraşayım? Yeterince söyledim zaten. Son sözüm de şu olsun. Sözleşmeleri açıklayın. Uyanıklar. Sözleşmeleri açıklayın. Al, aydan aya kaç para avanta alıyorsunuz? Sizi deşifre edeceğim. Hepinizi. Ha A K P ha siz. Aranızda hiçbir fark yok. kırk katır mı kırk satır mı diye bu millete sormayacağız. Üçüncü bir seçeneği üreteceğiz. Üçüncü seçenek de ne cumhur ne millet, tek yol memleket diyorum. Teşekkür ediyorum.